Bugün sizlerle birlikte Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, öyle olacaksa zaten öyle.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a devam ediyoruz.
Çünkü ben ne diyorum sana? Hani sen benim ol ama hiç kimseden bir şey isteme ya da hiç kimseyle bir şeyle yaşama gibi.
Şimdi sunucuma gireceğim. Sunucuda biraz değişiklikler yaptım.
Ya da işte ben varım gibi.
Biraz bekleyelim arkadaşlar.
Buyurun.
Bu arada sizi çok seviyorum. on beş like bekliyorum bu videoya en az. iki like de olur, sıkıntı değil. Ben yine de sizi çok seviyorum.
Ee, vallahi şöyle söyleyeyim. Özellikle hemen ben uzun bir süre hayatında kalıyorsa kal.
Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şimdi dur şöyle girişimi yapayım.
Hayatında kalıyorsa kalsın, kalmıyorsa kendi bilir. Yok.
Ah, uyumaya çalışayım bir saniye arkadaşlar.
Sen evet evleneyim. Bununla evlenip kalmayacaksın ya.
Evet, gördüğünüz gibi yeni karakter animasyonları ekleyen bir mod yükledim.
Hayatına git düzgün birini bulsana.
Bakın kılıcı falan böyle tutuyor hatta.
Yok yok.
Ay, eğilince böyle tutuyor, normalde böyle tutuyor.
Yok.
Tek sıkıntısı böyle basınca görükme.
Hayatında kalan olsun. Ama sen zaten bir şekilde hani bir gözünde farklı bir anlamda biriyle görüşmek daha ciddi bir anlamda.
Görü şöyle görünmesin. Ama bir şey olmaz. Evi biraz geliştirdim ben.
Bununla değil.
Şöyle uyuyayım. Kadir için de yatak ayarladım. Dört gün oldu ya, neyse.
Sen öyle öyle yapamazsın.
Durun arkadaşlar, ben oyunun sesini kısayım. Tamamdır sanırım, bakayım.
Hmm. Allah Allah.
Tamam, kıstım arkadaşlar, geliyorum. Heh.
Yok yok sen bununla olmazsın gel.
Gördüğünüz gibi çıkışım böyle. Birkaç tane foto da çektim hatta sab e, sabah oluyordu oyunda.
Aa, İleride zaten sen kendin uzaklaşırsın. Sen kendini toparla.
Bakın böyle görünüyor arkadaşlar. Yani mesela vurunca yere şöyle.
Özellikle bu e, Aralık ya da Ocak ayı zaten tamamen e, full çekmeli bir
Normal böyle gözüküyor ama bir yeri kırmaya şey garip bir şey oluyor ama şöyle bakabilirsin.
yani full para, maddiyat.
Mesela şuna vuralım arkadaşlar.
E, zaten e, öncelikle özellikle tabii ki para alacaksın. Zaten kendi verecek.
Dur, vuramıyorum.
Sen hani ben bak bir daha bana bunu veriyorsun ama sonrasında da böyle bana saçma sapan bir şeyler yapsan para verme.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bu mod sayesinde arkamdaki pelerin de değişiyor bakın. Normalde şu pelerin var benim arkamda.
Hmm,
Ben normalde şu pelerini kullanıyorum. Pelerin gözükmüyor, neyse. Ee, şimdi Vanilla üç D modu bozuldu arkadaşlar bunu yükleyince maalesef.
evet,
O yüzden bununla devam edeceğiz, ne yapalım. Ha, burası da e, gizli bölmenin girişi mesela.
evet.
Öyle düşünün. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Koordinatlarını falan aldım kaybolmayayım diye.
Öyle olur zaten.
Bugün köy araştıracağım.
Yoksa sen sen e, çok fazla bunu bulmak için evet ya da böyle şeylere kapanıp zaten hani bir şekilde kendisi sana bir yön ya da bir adım seslendiği zaman gerçekleşir.
Köylere bakacağım. Şimdi gidelim. Bu arada bu videoyu yarın yayınlayacağım ama saat şu anda erkenden çekiyorum çünkü yarın okulum var ve uyumam lazım birazdan. O yüzden hemen çekeceğim.
E, herhalde yani.
Köy arayalım arkadaşlar.
Tabii ki.
Heh, hatırladım, ben video dışında köy buldum arkadaşlar. Koordinatlarını aldım. Koordinatlarına bakalım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bana e,
Chat attım arkadaşlar. Şu koordinatlardaydı.
dediğim gibi özellikle ayın dokuzu, on ikisi, on yedisi.
En son dur lan, burada değil.
on yedisini bulmaz nedeni çünkü hissettiğim kadarıyla yakın.
Heh, burada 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 tam.
Buralarda arkadaşlar.
Evet ama bu mesajda da bir arama gibi bir şey olur.
Ee, şöyle gidelim.
Sen normal bir şekilde gir.
Annem biraz ses çıkartıyorsa özür dilerim.
Küçükten vari konuşma. <coughs> Normal bir şekilde konuş, kapat.
Heh, köy. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla buldum ben bu köyü.
Hmm.
Neyse. Oha lan, ben bu animasyonu bilmiyordum. Böyle animasyon.
Hayır aşkım söyle demeyeceksin.
Çok iyi lan oğlum. Bence güzel lan bu animasyon paketini öneririm bu arada.
İyiyim ya sağ ol, senden ne haber, sen nasıl gidiyor?
Bu mod, bunda ne kullandığımı göstereceğim.
İşte şuydu da buydu da oydu da. İşte sen işte şundan şundan işte canlı yayın yapıyorsun da işte sana.
Bu arada intro yapmaya çalışıyorum yani şöyle.
Olabilir derim, benim işim bu, benim mesleğim, bu benim kariyerim.
Intro falan yapmaya çalışacağım. Ayarları göster. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları kullanıyorum.
Hı. Aynen öyle. Zaten işte onlarla alakalı oldu.
Bunu kullanıyorum. Sonra bunları kullanıyorum.
Planvari bir şekilde zaten geliş oldu.
Vanilla üçde şu anda bozuk çalışmıyor. Bunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum falan filan.
Yani artık kadar uzun bir süreç.
Normal şeylerin devamı gibi düşünün şöyle.
Zaten sonra insan kendi hayatına yöneldiği zaten
Evet, bu arada arkadaşlık ekleyebilirsiniz. Burada adım yazıyor bakın.
yani kaç bir iki yıl sürer.
sıfır bir yazmamın nedeni ben Adanalıyım arkadaşlar, evet.
Hı hı.
Adana'da yaşıyorum. Kadir de Adana'da.
E, şu an zaten almış o savrı.
Bir böyle güzel in şey intro, intro yapmaya çalışıyorum.
Ne yapsın Allah aşkına ya?
Oğlum niye oyunum kastı lan, bir dakika F P S'ime bakacağım. yirmi dört F P S alıyorum oyun.
Yani öyle zaten de sindirip
on dokuza düştü, ne oluyor oğlum? Ben niye F P S'imi düşürüyorum ya?
Normalde
Benim niye F P S'im düşüyor? Ne şaka mı yapıyorum? Benim F P S'im düşüyor.
ya işte birazcık da sen insan haklarına tanımak.
Allah Allah.
Bu belki biraz bunlara e, bazı şeyleri sindiremiyor.
Arkadaş acaba blokları
Bazı şeyleri sindiremeyince de zaten bu şekilde böyle bir olumsuzluk sıkıntı yaratıyor.
Heh, o yirmi yedi F P S alıyorum. Neyse.
Ya kavga etmesen de ben de sana diyorum şu köprüyü geçene kadar ayda ay ya da ay de.
Şimdi demir golem vardır büyük ihtimal, demir golem arayacağım.
Ayrılmazsın, devam edeceksin. Ama sen artık bundan sonra buna bu şekilde trip ta- e, tarzı bir şeyler yapacaksın. O yapamayacak. Ağam mı yeter artık artık.
Yanlışlıkla kaydı kapatmışım. Neyse arkadaşlar geldim.
Artık zaten kimsenin yanına kimseye bir şey koymaz, merak etme.
Arıyorum şöyle bakacağım. Görünmezse köye gideceğim. Gidelim köye.
He,
Biu, biu, biu. Böyle şarkı olur o.
aynen.
Neyse devam edelim.
Evet.
Kedicik ne ben? Dur çalacağım seni lan, çok güzelsin. Köylü kaç.
Evet.
Oğlum buradan.
Ben de sana ne diyeyim? Sen trip atacaksın buna artık.
Yallah.
Bu sana trip atamaz. Öyle bir dünya yok.
Oğlum benim niye F P S'im düşüyor ya? Normal söylüyorum işte.
Aynen öyle.
Dın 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 dın.
O yüzden de aradığında zaten ya da böyle seninle konuşma falan deme. İyiyim ya sağ ol canım, senden ne haber?
Oğlum kayıt niye duruyor ya?
Nasıl gidiyor? İyi gidiyor, senden işte şudur budur.
Videoyu çekecektim aslında ama.
Ya şu an müsait değilim de ben müsait.
Şşş. Ya arkadaşlar yanlışlıkla şey <gasps> Demir, ilk demirim. Çok iyi arkadaşlar, demir bulduk. İlk de, demir, ilk demirim, ilk demirlerim. İki demir olmasın lütfen, biraz daha olsun. Dur lan, bu değil. Hadi evet, daha fazla var. Dört demir olmasın. Beş, altı. Çok iyi.
Oğlum bu ne lan? Cennet cennet dayı. Oğlum niye kesmiyor lan, dur. Şöyle yapayım. Aa lan oğlum yanlış ha. Gözükmüyor yanlış. Sizler için. Hoppa. sekiz yüz çok iyi. Bir iki kazma yapılır. Bir tane de kılıç yapılır yani, tamam. Oğlum burası çok mu karanlık ama benim elimde mantıken şey var. Yani ben insan bile göreceğim yine de etrafı çünkü biliyorsunuz modda şey yazıyor, yarıyor. Um, adını unuttum bir saniye. Heh. Işık yaymasını sağlıyor meşalelerin elindeyken. Hani koymama gerek yok, şöyle gezebilirim. Yok ya bu mağarada... Oha bu ne lan? Mağara ne olmuş lan? Güzel olmuş ha. Ben en son bir on sekizde oyunu bırakmıştım. Sadece güncellemelerini görüyordum. Demek ki gerçekten böyleymiş. Oğlum <laughs> niye böyle ya burası? Demir falan yok mu? Oğlum aha demir. Allah'ım başka bir şey isteseydim. Oğlum, oyunum niye kasıyor lan benim? kırk üç F P S alıyorum. Mantar mı? Ne alaka oğlum? Oğlum ben bunları nasıl fark etmedim? Çok iyi lan. Demir damarı buldum resmen. Al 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 al. Oğlum demir damarı buldum dedim. Gerçek buldum ama. Ah be, buraya kadarmış. Hoppa, bakalım şimdi. Kaç demirimiz var? Demir nerede lan? Ha, on yedi demir. Çok iyi kanka. Şuraya bakalım. Burada yok. Gene demir. dört tane mi beş tane mi bakacağız. Daha fazlaymış lan. Oğlum ne oluyor? Hadi bir tane daha çık, altından çıkmadı neyse. Bunlardan çıkarsa şaşarım yalnız.
Bence sen de aşık olmuşsun canım.
Bir set yapmaya yetmek için en fazla yirmi dört diyorlar.
Öyle bir adam var mı?
Yani benim en fazla kırk sekiz tane toplamam lazım. Hadi bir de bir tane demir kazma desek. Ay, aynen. üç, kırk sekiz, üç, üç, altı. üç ekle. kırk sekize üç ekle.
Ne yapıyorsun arkadaşım sen?
Oğlum F P S'im çok kötü basıyor. Şöyle atlayalım valla. Hı. Neyse boş verin sonra.
Ya neyi kıskanıyorsun?
Niye orada şey... Evet. Oha lav varmış lan, o yüzden aydınlatmış. İyi kanka da. O demir buldum. Hem de şey.
Ay estağfurullah, ne demek, baş tacısın.
Hoppa.
Kendine iyi bak, hoşça kal.
Elmas, elmas, elmas.
Ay!
Arkadaşlar ilk elmasımı buldum, ilk elmasımı buldum, ilk elmasımı buldum.
Ne oluyor ya?
Dur koordinat alacağım.
Oğlum şu telefonumu al kurulu. Ben burada görünce bir şey oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar koordinatlarını alacağım şimdi buranın. iki yüz kırk yedi.
Hakan kalk ders programını yap oğlum.
Tamam anne.
Hakan.
Evet arkadaşlar geldik. Elmasımızı bulduk ama şu anda kazamayacağız. Benim niye F P S'im düşüyor bugün ya? Anlamadım ki. Neyse herhalde modlardan dolayıdır. Bir tane modu indireyim.
Nazar oğlum nazar. Nazara geliyorum ben. Milletin gözü benim.
Evet devam edelim arkadaşlar.
Ee,
Ben ilerledim de yanlışlıkla kırmızı tuşuna bastım, çok iyi.
tamam. Ee, kaç doğumlusun? Tamam. Peki ee, sormak ya da baktırmak istediğim var mı? Kızım nereden soracağım?
Ben bir gerizekalı.
Tamam.
Korkuyorum ya düşeceğim diye.
Ee, ne zaman ilgini yapayım
Şöyle kas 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 kas. Sonra gidelim.
Tamam.
Karşıya geçeceğiz daha çok.
Hemen bakıyorum.
Oğlum burada bir şey var. Burada blok var. Oğlum. Kafamda ha şurada blok var.
Tamam bir bakalım. Hmm, ne yazmış? Evdeyim hayatım. on yedi elli ikiden yirmi bir elli dörde kadar yetmedi. He,
E ben ne anladım arkadaşım, aynı yerden çıktım.
evet bence öyle canım.
O kadar uğraş boşuna mıydı yani? Oğlum ben şimdi bu aranın çıkışını nasıl bulacağım?
Ee, valla gördüğüm kadarıyla burada birazcık sana dair yapılan bir yorum bir şey var burada bu canım.
Mağaranın girişini... Oha! Bu ne dayı, ben buradan geçemem. Neyse ben biraz taş kazayım.
Yani evet evet senlik canım bu. Aynen. Sana dair bir şey yapmış. Ee, çünkü burada şey diyor mesela evdeyim hayatım ünlem işareti, soru işareti. Yani burada sen neredesin gibi anlatabildim mi? Soru işareti koymuş çünkü sonuna. Ee, on yedi elli ikiden yirmi bir elli dörde kadar yetmedi. Yani bu da e, bence şey böyle hani bir şeyler mi kafasında mı ya da seninle ilgili ya da senin yanındayken belirli bir saati kafasında tutmuş. O saati tekrar şu an bu şekilde paylaşmış.
Ben şöyle... İşime yarar bunlar.
He?
Kazmam canı bitecek ya, benim kazma yapmam. Bunlardan yaparım bir tane.
He. Yani yetmedi mi? Evet sana yapıyor canım bunu.
Oğlum. <laughs> Çıkan taş sayısına.
Yok anam yok kele kimle ne atlayacak <laughs> var ben.
Yok yok, kimseyle bir alt dedi.
Oh my gosh.
He.
Yanıyor ama elmas buldum. Durun. Fırını yapmam lazım da.
He?
Crafting table almadım yanıma. Odunum var mı bilmiyorum.
Allah seni canını almasın.
Varmış, yapabilirim.
Ya işte bir ya şimdi şöyle bir şey var.
I need you.
Sen biraz böyle alımlı bir kadınsın ya da hani Hakan, şimdi sen alımlı bir kadın olduğun için de aslında bu e, bence birazcık da seninle ilgili hazmedemediği şeyler de var, ben açık söyleyeyim.
I always need you. Biraz lütfen alacağım.
Çünkü bazen şimdi aşkım hani evet
Neyse arkadaşlar bekleyelim.
işte bu şeydir, avrandır ya da hani bu illaki makyajla takış takıştırıp süslenip hani bir insanda şey vardır.
Bana bam bim bim mama lan. Alayım şunu da. Gel hadi sen de ya.
E, çok affedersin takış takıştırır, o kadar makyaj boy yapar, maymuna benzer. Ha. Ama sen hani bir göz kalemi çekersin, bir rimel sürersin, ufak bir ruj sürersin.
Okey ben gidiyorum, şey yapacağım. Elmas kazacağım, hadi gel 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 babana gel.
Bu nedir? Senin oradaki o alımlılığını göstermek.
Gel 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 gel. Bir elmas mıydı cidden?
Yani.
Ben geliyorum.
Şimdi bu da bence e, şimdi diyorsun ya mesela yan yana gelsek ben ondan daha şeyim hani genç duruyorum, güzel duruyorum.
İşler şuradan. Geri gideyim. Kendime eski elmasımı alayım.
Şimdi bu da bunun farkındadır. Farkında olduğu için de bunu hazmedemiyordur.
Neredeydi onun konumu ya? Dur şuradan bakayım.
E hazmedemeyince de bu şekilde böyle saçma sapan düşüncesi bu.
İşte direkt cidden chat'e atayım bakalım neresi. Hoppa iki yüz kırk yedilerde tamam.
Hmm.
yedi yüz dur oğlum neden?
Ya işte o da egoistliği canım.
Bu ne oğlum? Hı.
Anladın? Çünkü bilirsin erkekler biraz böyle e, kadınların zeki olmasını, kadınların çok akıllı olmasını biraz kabullenmezler. Çünkü çok özür dilerim hani salakça bir şey beklerler başından. Hı,
İki elmas çıktı, şaka mı yapıyorsun?
hı.
Neyse arkadaşlar devam edebiliriz şu anlık.
Vay vay vay.
Aa dur lan, eşyalarımı unuttum, eşyalarımı unuttum, koş.
Sanki dersin ki bana, sanki dersin ki bana dünyayı tüketir.
Eşyayı unuttuk. Oğlum nereden gelmiştim? Nereden gelmiştim ben? Ben nereden gelmiştim? Oğlum neredeyim ben?
Yani aynen öyle canım benim. Hani senin burada
Ay şunu git. Bu arada arkadaşlar kesinlikle Keep Inventory açık değil. Bu arada gerçekten Keep Inventory yapmayın.
hı. Yo, bunları özellikle de tamamen kafasında ve düşüncesinde zaten sen varsın.
Kendim sizinle beraber oynuyorum.
Ve seninle alakalı düşünceleri konusunda da hani biraz burada e, aranızda biraz yol mesafeler de olunca da bence biraz seni kaybedeceğim korkusu, endişesi de var bunun.
Zaten hileler bile açık. Of, neredeydi o ko? Keşke oranın koordinatını alaydım.
Bu bundan dolayı böyle e, kendi kendince saçma salak bir şeyler yapıyor.
Aha. Burası tanıdık. Evet. Gerçekten çok tanıdıkmış. Çünkü görmüştüm.
Gelecek zaten geri alır. Özlemişsin.
Yandım gene ya. Of.
Hmm.
Hı hı. Evet.
Bakayım.
Evet.
Yedi demir tamam iyidir.
Anladım.
İyidir kardeş.
Evet, yok, şu an hiç öfkelenme, sakin.
Yedi demir iyidir.
Zaten o bir şekilde senin yanına gelmesi vesaire gibi böyle bir durum var zaten.
Oğlum video on altı dakika olmuş lan. Eve gidip videoyu bitireyim hemen.
Ee, ki sana karşı da olan bir özlemi ya da bir duygusuyla da senin karşına gelir.
En iyisi yapayım arkadaşlar. Burayım ya biraz ben dinleneyim.
Şu an evet bayağı da büyük bir sıkıntısı var ama hani maddi ya da bilmiyorum böyle e, dengesizlikte bir sıkıntı bir durum var zaten orada.
Oğlum ben iki gündür maden, ay bir gündür maden demeyeyim lan. Fark etmemişim. Oğlum buranın çıkışı neredeydi ya? Bir de orayı bulacağız.
Hmm, olabilir.
Oğlum burası diye bir şey geliyor içimden. Oraya yemin ederim burası gibi geliyor içimden.
E zaten aşkım benim zaten aile aileyi batırır ki el el iyidir emin ol.
Ah, korkuyorum. Öleceğim diye korkuyorum.
Evet,
Bak.
evet, evet.
Hop şuradan çık.
E zaten o da onun farkında bilincinde zaten diyorum.
Hop.
Özellikle diyoruz ya hani bir şekilde kendisi bazı şeyleri düzeltip e, gelmesi gerektiğini bunların bilincinde zaten.
Çabuk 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 çabuk. Ne bu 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 ne? Çık çık önümden çık önümden çık önümden.
Vallahi şöyle söyleyeyim aslında aile olarak görmüyor da sadece bence biraz orada olan parasını ya da maddiyatını haklı çıkmak için de kendine kullanıyor.
Oğlum ne oluyor? Nereye geldim ben? Ha, ah, ah, çıkışına geldim. Mağaranın çıkışının çıkışının oralardayım. Evet çıkış şurada hatırlıyorum.
Evet,
Oğlum yetmeyecek mi Allah?
evet.
Benim acilen blok kazmam gerekiyor yoksa ben çıkamayacağım. Çık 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 çık.
Hmm. Hı hı. Hmm. Hmm. Evet. E zaten bu da bunu da hazmedemiyor ya da işte sen böyle resti çekiyorsun ya.
Ben nasıl çıkacağım yukarıya?
Şimdi rest, sen resti çektiğin için de böyle bir kafasında kuran
Arkadaşlar ben yukarı çıkıp geleyim. Yukarı çıkmanın bir yolunu bulup geleyim. Işınlanma yok. Bakın katlayayım hatta. Vallahi çıkıp geleceğim arkadaşlar. Ya arkadaşlar yukarı çıkıyordum. Demir buldum lan. Çok iyi oldu oğlum bu. Yukarı çıkarken demir buldum şaka gibi.
Evet,
Oğlum bu ne? Demir mi? Oha. Yok ebesinin kanka.
evet, evet,
Ey kanka yok. Daha neler? Oğlum F P S'imde düştü. Oğlum ben niye? Niye?
evet.
Sağ kanka tamam güzel güzel.
Tabii.
Güzel loot bulduk arkadaşlar. Çıkayım ben şu. Ay niye çıkamıyorum lan ben de. Kır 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 kır. Ben neredeyim oğlum ya? Ben kaçıncı? Bir şey.
Evet.
Oğlum kaçıncı metreyim şimdi ben o arada ya.
İşte aynen öyle.
Arkadaşlar videoyu yirminci dakikada bitireceğim.
Seni yalnız gördükleri için yapıyorlar zaten.
O yüzden birazını da sizinle paylaşayım dedim. Şu anda videoyu yeniden kapatıp ben yarısını devam ettireyim.
Ama e, dediğim gibi hani tamamen bu konuyla alakalı e,
Neredeyim oğlum ben? Biz az önce bir şey gördüm az önce de. Tamam arkadaşlar, ben devam ettireceğim birazdan. Arkadaşlar sonunda toprağa ulaştım. Yemin ederim yoruldum lan.
hmm,
Oh. Oğlum neredeyim lan ben? Neredeyim oğlum ben?
vallahi bak he,
Benim evime bakarak koordinatlarıma gitmem lazım.
ondan sonra
Arkadaşlar ben koordinatlarımı bulup geleyim hemen.
böyle arkasını döndü.
Evet arkadaşlar ulaştım ve yeni bir videonun daha sonuna geldik.
Kavga etmeden sakince konuş.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen öyle canım.
Sizleri seviyorum.
Sakin konuş.
Görüşürüz. Hem yatayım şöyle.
Tamam aşkım, öpüyorum seni. Bay bay canım benim. Sana da canım bay.
altı gündür oynamıyor bu seri arkadaşlar. Ve yeniden söylüyorum. Bay bay.